Aşk herkesin hissettiği bir duygudur. Engelli insanlar da dahil olmak üzere farklı türden insanların birbirini sevmesi mümkündür. Bazen bir araya gelmesini en az beklediğiniz insanlar bir şekilde birbirlerini bulur. Umutsuzluğa kapıldıkları anda aşkı bulan tuhaf çiftlere göz atacağız bugün. Charlie ve Colin Adams. İkisi de cüce olan Charlie ve Colin Adams, internette paylaştıkları sevimli fotoğraflar sayesinde internet yıldızları haline geldiler. 27 yaşındaki Charlie Morgan'ın boyu sadece 128 santim. Charlie seyahatlerini paylaşmak için 2013 yılında bir Instagram hesabı açmaya karar verdi. Hesabın şu anda dünyanın dört bir yanından binlerce takipçisi var. Boyu kendisininkinden biraz daha uzun olan Colin Adams ile evlendi ve ilk çocukları Tilba'yı kucaklarına aldılar. Bunun üzerine internette pek çok olumlu yorum yapıldı. Kendilerine sataşanlar da var ama çift eksikliklerinin onları etkilemesine asla izin vermeyeceklerini göstermek için her gün eğlenirken çekilen fotoğrafları paylaşmaya devam ediyor. Fotoğraflar onların da diğer aileler gibi olduğunu gösteriyor. Plaj gezileri, güneşli öğle yemekleri, egzersizler, yürüyüşler ve büyüyen bebekle ilgili güncellemelerle dolu. Çift çocuk sahibi olmanın ölüm gibi riskleri de beraberinde getirdiğini ve çocuklarının solunum sorunları dahil birçok sorun yaşayabileceğini biliyor. İş geliştirme müdürü olan Charlie, boylarının kendilerine büyük gelen kıyafetler giydiklerinde ya da boyları nedeniyle daha zor olan günlük işleri yapmaya çalıştıklarında bazen işleri nasıl komik hale getirebildiğini gösteren fotoğraflar da yayınlıyor. Boy konusunda çok fazla endişelenmediğini ve bu konuda şaka yaptığını ama her zaman kendisi gibi olan insanların duygularını da göz önünde bulundurduğunu söyledi. Charlie, insanların paylaşımlarına kötü şeyler de yazdığını ama onları görmezden gelmeyi öğrendiğini, takipçilerinin çoğunun aile fotoğraflarını görmeyi sevdiğini ve çoğu insanın her zaman güzel şeyler yazdığını da ekledi. Sosyal medyada tanınır olmanın olumsuzluğu da çekeceğini biliyor ama hepsini görmezden geliyor. Aile kuru gürültüyü engellemeyi ve hayatlarını en mutlu şekilde yaşamayı öğrenmiş gibi görünüyor. Sarah ve Gabriel Chrisman. Gabriel Chrisman ve eşi Sarah, Victoria dönemine geri dönmek için zaman makinesinin bulunmasını bekleyemedi. Çift, geçmişte yaşıyormuş gibi hissetmek için hayatlarındaki her şeyi değiştirdi. Her yönden sıradan insanlar gibi görünseler de yaşam tarzlarını Victoria dönemine uyacak şekilde değiştirdiler. Her şey Gabriel'in yaklaşık 20 yıl önce Washington Üniversitesi'nde bilgisayar bilimleri okuduğu sırada başladı. Çocukları ilgi duydukları herhangi bir konuyu keşfetmeyi teşvik eden okulsuzluk hareketini destekleyen ebeveynleri tarafından evde eğitilen Gabriel, Teknoloji ile bilgi arasında büyük bir kopukluk olduğunu fark etti. İnsanlar cihazların nasıl çalıştığını örneğin bir bisikletinki kadar kolay öğrenemiyordu. Gabriel ve eşi Sarah'ın son 10 yıldır modern zamanlara karşı yürüttükleri bu mücadele her şeyin çok daha basit olduğu bir zamana dönme isteğinden kaynaklanıyor. Çift hayatlarını 19. yüzyılın sonlarında yaşayan bir çiftmiş gibi sürdürmeye çalışıyor ama bu nedenle her ikisi de o dönemde yaşıyormuş gibi giyiniyor. Victoria döneminden kalma bir evde yaşıyorlar ve bu ev ilk taşındıklarında çok eski olduğu için hala yenileniyor. Elbette gittikleri her yerde dikkat çekiyorlar. Bu ilginin bir kısmı iyi çünkü insanlar onlarla selfie çekmek istiyor ya da belki de tur rehberleri olduklarını düşünüp yol soruyorlar. Ama bazılarının daha agresif davrandığı da oluyor. Sara rastgele yabancıların kendisini tutmaya çalıştığını ve hatta giydiği korsenin sağlığı için korkunç olduğunu söylüyor. Ucube ve tuhaf olarak adlandırıldılar ve hatta bazı kişiler işi onlara nefret mektupları ve ölüm tehditleri gönderecek kadar abarttı. Çift kim ne düşünürse düşünsün, mutlu ve eski güzel günlerde güzel bir hayat sürüyorlar. Kylie Jones ve Marjorie McCool. Pittsburgh'ta yaşayan Kylie Jones, konu aşk hayatına gelince çoğu insana benzemiyor. Yaşlı kadınları tercih etmek gibi eşsiz bir tercihi var. Herkesin kendine göre seçimleri olabileceğini, bazılarının sarışınları veya belirli bir etnik kökenden kadınları tercih edebilirken kendisinin daha yaşlı kadınlara ilgi duyduğunu söylüyor. Kylie kendisinden 60 yaş büyük Marjorie McCool adında 92 yaşında bir kadınla birlikteydi. Kylie ve Marjorie 2009 yılında Marjorie'nin çalıştığı bir kitapçıda tanıştılar ve birbirlerinin telefon numarasını aldıktan sonra çıkmaya başladılar. Başkaları ne düşünürse düşünsün, Kylie bu ilişkide mutluydu. Yaşla birlikte gelen olgunluk ve özgüveni çekici buluyor ve yaşlı kadınların lafı dolandırmadan ne istediklerini belirttiklerini düşünüyor. Ne yazık ki Marjorie 2016 yılında vefat etti ve Kylie 50 yaş ve üzeri kadınlarla çıkmaya devam ediyor. Kylie Marjorie ile çıkarken aynı zamanda 5 kadınla daha görüşüyordu ve Marjorie bunu sorun etmiyordu. Gabriela ve Victor Peralta. Gabriela ve Victor dövmeler ve vücut modifikasyonlarına tutkulu Arjantinli ve Uruguaylı bir çift. 14 yıldır evliler ve birbirlerine olan aşkları da vücut sanatına olan aşkları kadar güçlü. Dövme konusunda oldukça etkileyici bir sicilleri var. 2014 yılında toplam 84 vücut modifikasyonu ile tüm evli çiftler arasında en fazla vücut modifikasyonuna sahip olma konusunda Guinness Dünya Rekoru kırdılar. Hepsi bu kadar değil. O zamandan beri vücutlarına daha fazla dövme ve modifikasyon eklediler ve sayıları 98'e ulaştı. En özgün modifikasyonlardan biri de göz bebeklerinin beyaz kısmına dövme yaparak göz bebeklerini simsiyah yapmaktı. Alternatif görünümleri nedeniyle onlara cehennem melekleri lakabı takıldı ama bu söylemlere hiç kulak asmıyorlar. Gabriela ve Victor ilk kez yaklaşık 24 yıl önce Buenos Aires'te bir motosiklet etkinliğinde tanıştılar ve ilk görüşte aşık oldular.
O zamandan beri dövme ve vücut modifikasyonlarına olan tutkunlarını sürdürüyorlar ve bu modifikasyonlardan bazıları çok acı verici olsa da zanaatlarına duydukları sevgi nedeniyle katlanıyorlar. Verne Troyer ve Genevieve Galler. Verne Troyer, 85 santim boyunda ufak tefek bir adamdı ama parti yapmayı, başını belaya sokmayı ve Playboy modelleriyle takılmaya karşı büyük bir açlığı vardı. Avanak Ajan ve Bebek Firar'da da oynayarak isim yaptı. Birkaç filmden sonra kadınların dikkatini çekmeye başladı. Müstakbel eşi Genevieve Gallen ile de o zaman tanıştı. İkili Playboy malikanesinde modellik yaparken tanıştı ve daha sonra 2 yıl boyunca bir ilişki yaşadı. Bu yüzden Verne ve Genevieve'in 2004 yılında evlenmeleri sıra dışı değildi. Ama ne yazık ki ilişkileri sadece bir gün sürdü ve Genevieve boşanma davası açtı. Kısa sürmesine rağmen bu evlilikte ünlendi. Ona göre Verne'ün gezginliği ve öfkeli sarhoşluğu evliliğin yürümemesinin ana nedenleriydi. Maalesef her ilişki uzun sürmez. Martin Van Buren ve Anna Heyning Swan. Anna Heyning Swan, İskoç bir baba ve İskoç bir annenin çocuğu olarak Yeni İskoçya'da dünyaya geldi. Anne babası ortalama insanlardı ancak Anna 5 yaşındayken hızla uzamaya başladı. 22 yaşına geldiğinde dev olarak biliniyordu ve boyu 2.31, kilosu ise 158 kilogramdı. 1871'de kaderin bir cilvesiyle Anna bir Avrupa turuna çıktı ve 2.37 boyunda ve yaklaşık 213 kilo ağırlığında olduğu söylenen Kentucky'li dev Martin Van Buren Bettes ile tanıştı. Yolculuk sırasında birbirlerine aşık oldular ve nişanlandıklarını duyurdular. Londra'daki St. Martin Kilisesi'nde evlenen çift kısa bir balayından sonra Kraliçe Victoria ve Galler Prensi'nin huzurunda gösteri yapmak üzere Londra'ya döndü. Tabi Anna ve Martin dünyanın en büyük evli çifti olarak pazarlandı ve 14 ay boyunca tüm Avrupa'yı dolaştılar. Kraliçe Victoria tarafından Anna'ya hediye edilen altın saat de dahil olmak üzere pek çok değerli eşya ne kadar ünlü olduklarının bir kanıtıydı. Flavio Briatore ve Benedetta Bossi. Eski Renault takım müdürü Flavio Briatore'un yaşadığı en şok edici şey, en şok edici ilişki kendisinden 49 yaş küçük bir kadınla oldu. Öpüşürken çekilen fotoğrafları internette yayınlanmadan önce de insanlar onun 20 yaşındaki bir hukuk öğrencisiyle çıktığı dedikodularını duymaya başlamıştı. Flavio her zaman çekici bir erkek olmuş ve dünyanın en göz alıcı kadınlarıyla romantik ilişkiler yaşamıştı ama Bossi ile arasındaki muazzam yaş farkı bu ilişkiyi benzersiz kılıyordu. Benedetta Bossi halk tarafından tanınmıyordu ve sıradan bir Milanolu hukuk öğrencisiydi. Her ne kadar Instagram hesabını gizli yapmış ve özel bir hayat yaşamayı tercih etmiş olsa da medya ona ve Flavio'ya ulaşmayı başardı. Birlikte güzel bir hafta sonunun tadını çıkardıkları Kenya'da görüntülendiler.
İlişkileri ya da nasıl tanıştıkları hakkında çok fazla şey bilmesek de bilinen bir şey var. Flavio kız arkadaşını Milano'dan alması için lüks bir araba gönderdi. İkili daha sonra Flavio'nun özel uçağıyla Roma'ya uçtu ve geceyi orada 5 yıldızlı bir otelde geçirdi. Flavio her zaman çapkın biriydi ve aralarında kızının annesi olan Naomi Campbell'ın da bulunduğu birçok tanınmış hanımla ilişki yaşadı. 8. Anton Kraft ve Sheena Bell. Anton Kraft ve Sheena Bell gerçek aşkın sınır tanımadığını gösteren eşsiz ve ilham verici bir çift. 1.34 boyunda bir vücut geliştirmeci olan Anton'un katı bir kuralı var. Sadece kendisinden uzun kadınlarla çıkmak. Boyu 1.92'ye ulaşan transseksüel bir kadın olan Sheena bu tanıma mükemmel bir şekilde uyuyor. Sheena başlangıçta şüpheleri olsa da kısa süre sonra Anton'a sırılsıklam aşık oldu ve ikili artık birbirlerine derinden aşık. Sheena ilişkileri hakkında daha önce Anton kadar kısa boylu bir erkekle hiç çıkmamış olmasına rağmen ona şans verdiği için çok mutlu olduğunu, çünkü onun harika bir insan olduğunu söyledi. 52 yaşındaki Anton da aynı şekilde hissediyor ve Sheena ile olduğu için kendisini dünyanın en şanslı adamı olarak gördüğünü söylüyor. Anton'un gücü eşsizdir ve dünyada kendi vücut ağırlığının 4 katı ağırlıkta bench press yapan tek kişi olduğunu iddia etmektedir. Doktorların vücudunu çok zorlayabileceği konusunda onu uyarmasına rağmen 10 yıldır güç antrenmanı yapıyor ve yeniden hayata döndürülmeden önce teknik olarak öldüğü ilan edilen 5 seferin hepsinden sağ kurtuldu. Anton en büyük başarısının Sheena'nın kalbini kazanmak olduğuna inanıyor. Şakayla karışık sırf adı onunkiyle çok uyumlu olacağı için ona yakında evlenme teklif edebileceğini de ekliyor. Anton ve Sheena'nın aşk hikayesi aşkın gücünün ve ne kadar büyük ya da küçük olursa olsun her türlü engelin üstesinden nasıl gelebileceğinin bir kanıtıdır.